Türkiye'nin garantili çıkma yedek parçacısı sizlerle. Elimizde kapağın, bloğun, krangın, yarım motorun, boş bloğun, her şeyin var arkadaşlar. Arıyorsunuz. Rektifiye mi yaptırmak istiyorsunuz aracınıza? Krank lazım. Elimizde kranklarımız var. Silindir kapağı lazım. Silindir kapaklarımız var. Boş bloğunuz, yarım motorunuz, size lazım olan her şey elimizde mevcut arkadaşlar. Ve bizlerden almış olduğunuz tüm ürünler garantilidir. İstediğiniz her ile ilçeye de çok uygun fiyatlara gönderiyoruz. Yerimiz Manisa Soma'da. Dilerseniz gelip kendiniz alırsınız. Dilerseniz de ben bu çiçek gibi garantili malzemeleri kapınıza kadar gönderirim. Ve profilimdeki numaradan başka numaramız yoktur. Bunun da altını çizerek söylüyorum. Şöyle ürünleri de sizlere gösteriyorum. Göster arkadaşım hemen kapaklarımızı, kranklarımızı, yarım motorlarımızı, boş bloklarımızı. Arkadaşlar, aracınıza parça lazımsa bizlere sormadan lütfen alışveriş yapmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.